Herkese merhabalar. Şu an Adana'da Adli Tıp'ın önündeyiz. Bugün Sasa Polyester'in A kapısında yasa dışı bir şekilde, haksız, hukuksuz bir şekilde işçi arkadaşlarımızla birlikte gözaltına alındık. Hak aramak suç değildir. Bizimle birlikte Toplumsal Özgürlük Partisi'nden arkadaşlarımız gözaltına alındı. 3 gündür sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. 3 gündür sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. Sasa Polyester AŞ, Gemont Endüstri buradaki arkadaşlarımızın haklarını gasp etmiştir. Bugün Adana Emniyeti işçileri işkence yaparak gözaltına almıştır. Bunu kabul etmiyoruz. Sendika olarak kabul etmiyoruz. İnşaat işçileri olarak kabul etmiyoruz. Biz hak aramaya devam edeceğiz. İnşaat işçilerinin köle olmadığını patronlara, devlete, dünyaya öğretene kadar mücadelemiz devam edecek. Yarın yine Sasa'nın önünde olacağız. Herkese çağrı yapıyoruz. Lütfen hakları gasp edilen inşaat işçilerine destek olun, dayanışmada bulunun. Bugün buraya gelen, bizi yalnız bırakmayan DEM Parti İl Örgütü'ne, Ezilenlerin Sosyalist Partisi'ne, Toplumsal Özgürlük Partisi'ne, Demokratik Bölgeler Partisi'ne, Halkların Demokratik Kongresi'ne çok teşekkür ederiz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Mücadele Birliği platformu da aramızda, onlara da teşekkür ederiz.